Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arızalı ürünümüz Honda Civic iki bin beş kasa aracımız. Şu camda çok boşluk var. Kalkarken sıkışma yapıyor. Şu anda yapmadı fakat yapıyor. Onu söküp bakın zaten bakın garip garip sesler çıkarttırıyor. Şimdi söküp mekanizmasına hep beraber bakacağız. Bakın böyle tutaklık yapıyor. Onlara bakacağız. Evet, kapı döşememizi söktük. Daha önce bir kurcalanmış zaten. Şuradaki boşluğu göstereceğim size. Bakın. Epey bir boşluk var. Şuradan mekanizmadan da yapabilir bu. Şuradan gö- görebilecek misiniz bilmiyorum da. Buradan. Bakın şuradan da. Yani bu kadar olmaması gerekiyor. Bir de kasma var bu camda. Şimdi mekanizmayı söküp bakacağız. Bir de bu stoper durmuyor. Kapının iki kademeli stoperi var. Kendi kendine kapanıyor. Onunla bakacağız. Evet arkadaşlar, camımızı ayarladık. Gayet güzel bir şekilde iniyor, kalkıyor. Bu problem yok. Buradaki stoperimiz bozuk. İçleri artık iyice boşalmış. Mecbur değişecek onlar. Sipariş verilince değiştireceğiz. Bir de hoparlörü sonradan takmışlar. O da e, cama sürtüyormuş. Onu da ön tarafa aldık. Altına besleme koyduk. Bu videoda bu kadarlık olsun. Yorumlarda sormak istediğiniz olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Yanıtlarız elimizden geldiğince. Hoşça kalın.